Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. Benim, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene. Hey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal. Ben ezelden, ben hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vurma, vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını, afakını yani sarmışsa cel, çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi Sedrattin var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Arkadaş yurdumu alçakları vurtmana sakın. Siper et gövdeni. Dursun bu haysazcık haysaz hay, hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından daha yakın. Bastığın yerleri toprak, bastığın yer, yerleri toprak diyerek geçme sana.
Düştün altındaki binme, binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oldun, incitme yas yazıktır atanı. Verme dünyaları asyanda bu cennet vatanını. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şeyda fışkıracak toprağı sıkı, sıksan şüheda. Canı cananı tüm varımı alsın hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden illahı, illahi şudur, şudur ancak emeli. Demesin ma benim göğsüne mahremeli. Ebedi yurdumun üstünde benim ime, inmeli. O zaman vecdi bin secde eder varsa taşım. Her cayırmadan illahı boşanıp kanlı yaşım. Fışkı ruhum mücert gibi yerden naştı. O zaman yükseklerden arşa değer belki başım. Dalgadan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarım hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok. İzma, izmihal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağım hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.